Karaman'da minibüs takla attı detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'ın Osmangazi Mahallesi Yavuz Sultan Selim Bulvarı üzerinde gece saat yirmi üç otuz sıralarında meydana gelen trafik kazasında kontrolünü kaybeden bir minibüs aydınlatma direğine çarparak takla attı. Edinilen bilgilere göre yirmi sekiz yaşındaki A Ö T yönetimindeki kırk iki Z G dokuz yüz otuz dört plakalı minibüs, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak aydınlatma direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle aydınlatma direği kökünden sökülürken minibüs takla attı. Kazanın ardından çevredeki vatandaşlar durumu hemen yetkililere bildirdi. Olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü, devrilen minibüsten itfaiye ekipleri tarafından çıkarıldı ve ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan A Ş Ö'nün sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu bildirildi. Kaza nedeniyle Yavuz Sultan Selim Bulvarı bir süreliğine trafiğe kapatıldı. Kazaya karışan minibüsün olay yerinden çekiciyle kaldırılmasının ardından yol yeniden ulaşıma açıldı. Kazayla ilgili olarak Karaman Emniyet Müdürlüğü tarafından tahkikat başlatıldığı öğrenildi. Olayın sebebine dair detayların araştırıldığı belirtiliyor. Bu kaza, sürücülerin dikkatli olmalarının ve trafik kurallarına uymalarının önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Olayla ilgili gelişmelerin takip edileceği ifade edildi. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.